Öncelikle hayırlı olsun, hoş geldin Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne. Nereden geliyorsun?
İstanbul'a.
Hangi bölüm kazandınız?
Uluslararası İlişkiler.
Çok güzel bir bölüm. Peki Trabzon'u ve Karadeniz Teknik Üniversitesi kampüsünü nasıl buldun?
Şu anlık iyi, bakalım. Artık ilerleyen zamanlar gösterecek. Şu anlık iyi gözüküyor.
Peki e, ailesiyle konuşalım biraz da. Siz babasısınız galiba. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
E, nasıl buldunuz Trabzon'u ve onun özelinde Karadeniz Teknik Üniversitesi'ni?
Vallahi daha yeni geldik işte, bakacağız artık. İyi mi kötü mü ilerleyen zamanlarda gösterecek.
Peki o zaman siz de birkaç kelime alalım sizden de. Hoş geldiniz.
Sağ ol, hoş bulduk. Teşekkürler.
Ee, İstanbul'dan geliyorsunuz.
Ben İstanbul'a geliyorum. Biz aslında Rizeliyiz.
Biz İstanbul'da yaşıyoruz.
Bunlar İstanbul'da duruyor. Rize'den geldik yani.
Kampüsü nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Peki o zaman ben tekrardan hayırlı olsun diliyorum.
Teşekkür ederim. İsmim Eralp, soy ismim Cebeci.
Hangi bölümünüzü kazandın?
Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü kazandım.
Ee, kampüsü dolaşma imkanı oldu mu ve Trabzon'u nasıl buldun?
Ben zaten Giresun'da olduğum için daha önce kampüse gelmiştim. Az da olsa bir e, deneme prova sınavı vardı, onun için gelmiştim. Yani kampüs güzel, büyük. Yani e, sevdim kampüsü.
İlk tercih miydi?
Yok, ilk tercihim değildi. onuncu tercihimdi. Ama e, zaten ilk tercihlerimde birazcık hayal tercihler olduğu için buranın gelmesini bekliyordum. Yani beklediğim gibi de oldu.
Peki tekrardan hayırlı olsun diliyorum sana.
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsun?
Trabzon buradayım.
Ee, kampüsü daha önce dolaşma imkanı buldum. Üniversiteyi nasıl buldun?
Ya oldu. Güzel üniversite, çok hoşuma gitti.
Hangi bölümü kazandın?
Peyzaj mimarlığı.
Çok güzel bir bölüm. Peki ben tekrardan hayırlı olsun diliyorum sana. Hoş geldin Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne ve kampüsüne hoş geldin.
Hoş bulduk abim.
Hangi bölümü kazandın?
Gemi makine.
Çok güzel. İlk tercihim miydi?
İlk tercihimdi.
Ee, peki nerelisin? Trabzon.
Trabzonluyum.
Trabzonlusun. Kampüsü nasıl buldun?
Güzel. İdare eder yani.
Peki e, hayırlı olsun diliyorum ben sana. Bundan sonraki hayatında başarılar.
Sağ olun, teşekkürler.
Hoş bulduk.
İsim soyisim alabilir miyim?
Aleyna Arslan.
Ee, Aleyna Arslan, nereden geliyorsun?
Ordu'dan geliyorum.
Hangi bölümümüzü kazandın?
Diş Hekimliği Fakültesi.
Hayırlı olsun. İlk tercihim miydi?
Beşinci tercihimdi.
İkinci tercihim de burası geldi. Peki nasıl buldun Trabzon'u ve onun özelinde kampüsümüzü?
E, Trabzon'u önceden biliyordum ben ama burası hani fakülteyi daha önceden gezmek, gezip görmemiştim. Çok güzel gerçekten. İnşallah güzel bir beş senem olur.
Peki o zaman ben tekrardan hayırlı olsun diliyorum. Ee, şimdi biraz da annesiyle konuşalım istiyorum. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür Teşekkürler.
Nasılsınız? Nasıl buldunuz kampüsü ve Trabzon'u?
Ee, üniversiteyi daha önceden tahmin edebiliyoruz. Köklü bir üniversite. Güzel. Daha çok gelişmiş e, yıllar içerisinde. İnşallah e, yeni öğrencilere e, verimli olur diye düşünüyorum. Aynı zamanda kızım için de. E, Biz memnunuz. Bakalım göreceğiz beş yıl içerisinde neler olacak.
Hoş buldum.
İsim soyisim alabilir miyim?
Ozan Kayar.
Ozan Kayar, hangi bölüme geldin?
Tıp fakültesine geldim.
Hayırlı olsun. Nasıl buldun e, kampüsü ve Trabzon'u?
Ya Trabzon benim geldiğim Samsun'a göre biraz daha karmaşık bir şehir. Fakültede de çok gezme şansım olmadı ama şu an güzel gözüküyor.
Ee, peki bundan sonrası için duygu ve düşüncelerini alabilir miyim? Seni ne bekliyor şu önümüzdeki beş sene ve altı senede?
Yani heyecanlıyım, güzel olacağını düşünüyorum. Yani eğitim açısından da verimli olacağını düşünüyorum.
Peki ben tekrardan sana hoş geldin diyorum. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Hoş buldum.
İsim soyisim alabilir miyim?
Önder Talipoğlu.
Ee, hangi bölümümüzü kazandın sevgili Önder?
Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünü Türkçe olarak.
Ee, Trabzon'u nasıl buldun? Onun özelinde kampüsümüzü nasıl dolaşma imkanı oldu mu?
E, şimdilik gördüğüm kadarıyla çok hoşuma gitti şehrin havası, ortamı, özellikle yeşillerle kaplı olması. Gerçekten de beklediğim gibi, internette de anlatıldığı gibi bir yermiş kampüste.
Ee, o zaman ben hayırlı olsun diliyorum. Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim, hoş buldum.
Hoş bulduk.
İsim soyisim alabilir miyim?
İlker İptaş.
Ee, İlker, hangi bölümü kazandın?
Fizik bölümü.
Ee, ilk gelişimi Trabzon'a.
İlk defa geliyorum.
Nasıl buldun Trabzon'u, e, kampüsü, ortamı? Gezme imkanı oldu mu?
Gezme imkanım olmadı ama çok güzel gibi gözüküyor şu anlık. İnşallah gezip görünce anlayacağız.
Peki ben hayırlı olsun diliyorum. Bundan sonraki hayatında başarılar.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Hoş buldum.
Ee, isim soyisim alabilir miyim?
Özgür Hayır.
Özgür, nereden geliyorsun?
İstanbul'dan.
E, Trabzon'a ilk gelişimi e, nasıl buldun Trabzon'u, onun özelinde Karadeniz Teknik Üniversitesi kampüsünü?
Ya, Trabzon'a daha önce yaşamıştım. Çok güzel bir şehir. E, Kampüs de bayağı güzel. Beğendim, hoşuma gitti.
Hangi bölümü e, kazandın burada?
Gemi inşaatı.
Aa, çok güzel. Peki ben bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Ee, tekrardan hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Trabzon'a ve Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İsim soyisim alabilir miyim?
Berkin Türk Yılmaz.
Hangi bölüm kazandın Berkin?
Tıp Fakültesi.
Ee, Trabzon'a ilk gelişimi nasıl buldun Trabzon'u, üniversiteyi gezme imkanı oldu mu?
Bu ilk gelişim Ankara'dan geldim. Deniz olması çok hoşuma gitti gerçekten. Nemli havasına daha tam alışamadım. Yani Trabzon yokuşu gerçekten çok dik yokuşlar var. Üniversitenin şey, tıp kampüsü de hastane içinde oluşu daha küçük ama alt kampüsü de yakın. Alt kampüs gerçekten çok güzel. Gerçekten geniş.
Peki ben teşekkür ediyorum. Tekrardan hoş geldin diyorum. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hoş bulduk.
İsim soyisim?
Eylül Nurhan.
Eylül, hangi bölüm kazandın?
Matematik bölümü.
Trabzon'a ilk gelişimi nasıl buldun Trabzon'u ve kampüsü?
Trabzon'a daha önce geldim de kampüse ilk defa geldim. Çok güzelmiş.
Güzel.
Nasıl, büyük mü? Ee, beklentilerini karşılayacak mı?
Evet, bence gayet güzel. Çok büyük burası, çok güzel.
Peki, tekrardan hayırlı olsun. Teşekkürler.
Ederim, ben teşekkür ederim.
Hoş buldum.
İsim soyisim alabilir miyim?
Didem Akgül.
Didem, hangi bölümü kazandın?
Uluslararası İlişkiler.
Çok güzel bir bölüm. Kampüsü nasıl buldun? Daha önce geldin mi?
Daha önce gelmemiştim. İlk defa geldim. Uzun yıllardır Trabzon'da yaşamama rağmen. Çok beğendim. Çok büyükmüş. Tahmin ettiğimden daha büyük. Beğendim şimdilik.
Okulunu gördün mü?
Gördüm.
Peki, hayırlı olsun diliyorum. Bundan sonraki hayatında başarılar.
Teşekkür ederim. Merhaba Katü.
Merhaba Katü.
Merhaba Katü.
Merhaba Katü.
Merhaba Katü.